Merhabalar sevgili takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şahane bir börek tarifim var. Harika sosu ile dışı çıtır, içi yumuşacık olan ıspanaklı böreği birlikte yapalım sizlerle. 500 gram ıspanağım var. Şöyle temizliği içime sininceye kadar suyun altında tek tek bir güzel yıkadım. Ardından iri kıyım doğradım. Üzerine de bir kase ya da 100 gram kadar beyaz peynir koydum. Ben lor kullanmıyorum. O kum gibi oluyor. Hiç sevmiyorum. Sizler de yarım yağlı şöyle böreklik peynirlerden alırsanız çok güzel bir tat verecek böreğin iç harcına. Bir kasede bundan bir adet kuru soğanı yemeklik doğrayalım. Bunu da ilave ediyoruz. Üzerine birer çay kaşığı karabiber, pul biber, tuzu da ilave edelim. 2 yemek kaşığı da sıvı yağını koyalım. Bir güzel karıştıralım. İç harcımız hazır. Şimdi o güzel sosa sıra geldi. 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 adet de maden suyunu dökelim. 1 yemek kaşığı da sirkeyi üzerine ilave edelim, karıştıralım. Sosumuz da hazır. Sıra geldi böreğimizi sarmaya. Yufkamızı 3 adet yufka kullanacağım. Sizler bunu isterseniz artırıp isterseniz azaltabilirsiniz. Yufkayı tezgaha serelim. Yarısına kadar sosumuzdan özenle her yerine gelecek şekilde bir fırça yardımıyla sürelim. Diğer yarısını da üzerine kapatalım. Yarım ay şekli oldu. Üzerini de güzelce fırçayla yine her yerine gelecek şekilde sosumuzla buluşturalım. Geniş olan kısmına iç harcımızdan şöyle seriyoruz. Yanlarından birer parmak içeriye kıvırıyoruz. Rulo şeklinde böreğimizi sıkıcana saralım. Ve ortasından şöyle ikiye kıvıralım. Yağlı kağıt serilmiş olan tepsiye veya çok incecik yağlı sürülmüş tepsiye böreklerimizi yani yufkalarımızı sıralayalım. Bu şekilde işlem bittikten sonra yumurta sarısı üzerine sürüyoruz böreklerimizin ve isteğe göre dilerseniz çörek otu da serpiştirebilirsiniz.
200 derece önceden ısıtılmış alt üst ayar fırında pişirmeye bırakıyoruz. Nar gibi kızardığında böreklerimizi fırından çıkartıyoruz. Evet, hemen böreğin üzerine mutfak bezi örtmeden lütfen o doku testini siz de yapın. Şöyle hafif parmağınızla dokunun, o çıtır çıtır sesi sizler de duyun. Bir 10 dakika bu şekilde dinlendiriyoruz. İlk sıcağı çıktıktan sonra keseceğiz. Evet, keselim. Sizlerle birlikte içine bakalım. Görüyorsunuz değil mi? Sanki hazır yufka değil de el açması yufkadan yapmışız gibi. Çok güzel oldu arkadaşlar. Keserek servis tabağına bırakıp tadım için sunuma hazır hale geldi. Deneyecek olanlardan veya buraya kadar seyreden arkadaşlarımdan bir beğeni istiyorum. Ve aşağıya da bir yorumunuzu bekliyorum. Deneyenlerden de eleştiri de olsa kabulümdür. Bekliyorum arkadaşlar aşağıya. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.